İkinci bölümde Key Museum'da İzmir Torbalı Özgörkey ailesine ait bir otomobil motor müzesindeyiz. Vespa Rally 180, gördüğünüz gibi 72 model. Morgan'ın devam ediyoruz. 1969 model Roadster bir Morgan modeli. Renkler çok hoş. 74 beygir, 1599 motor hacmi var, 4 silindir. Güzel bir araç. Yine Ford Thunderbird 1956. Burada bir araç varmış. Bakımdan dolayı kaldırmışlar arkadaşlar. Ne olduğunu merak ediyoruz açıkçası. Porsche 356A modeli 57 model arkadaşlar. Tasarımı yandan göstereyim. Nash Healey Roadster 1953 model. Yine 140 beygir. 4140 motor hacmi. Evet, MG 53 model 54 beygir. MG biliyorsunuz son zamanlarda elektrikli araç konusunda da bir atılım yaptı. Burada klasik bir tasarımını görüyoruz. Yine MG'nin bir 60 model klasik motor tasarımı, araç tasarımı. Trump'ın 69. Yine Trump'ın 62 model bir tasarımı. Bakın, mükemmel bir araç sizleri bekliyor. Çok detaya giremiyorum çünkü gelip görmenizi istiyorum. Bu müze mükemmel bir müze. Çok fazla detaya girmeden size yüzeysel olarak anlatıyorum.
Şunlar yansıyor. Güzelim arabanın şeyin rengini bozuyor ya.
Şuradan kırışık.
Evet. Karşıdan yine Cadillac 57 Cadillac gösteriyorum size. 57 model bir Cadillac. 59 model bir Cadillac. Harley klasikleri. Evet arkadaşlar, müze biraz kalabalıklaşmaya başladı. Size tavsiyem, yolunuz düşer, fırsatınız olursa işte İzmir'deki Torbalı ilçesindeki Özgörkey ailesine ait Key Museum'a gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Otomobil merakınız olsun ya da olmasın. Bakın Rolls Royce. Gördüğünüz gibi mükemmel bir Rolls Royce var. Yani Avrupa'yı standartlarda bir müze gezeceksiniz. Emin olun buna. Mükemmel bir ambiyans var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.